Evet, blah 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 approach involves combining many curriculum subjects such as science, art, geography and history. Bu neydi? Subject matter learning'de zaten e, bayağı üzerine bugün konuştuğumuzu düşünüyorum. Sorumuzun doğru cevabı sizlerin de e, gösterdiği üzere A seçeneği. Pekala. E, sonuçları yayınladım. Genel sohbete döndüm ve size dedim ki bana bir tane task based'de kullanılabilecek bir task yazar mısınız? Ne olabilir mesela bu task dedikleri şey? Bir tane task istiyorum. <clears throat> Bir poster tasarlama olabilir. Başka school magazine olabilir. Presentation yaptırılabilir. Peki bir task'ı activity'den ayıran şey nedir desem? What's the difference between a task and an activity demiş olsaydım eğer. Çıktısı var. Güzel. There must be a product at the end of a class, at the end of an activity might be. Şimdi aktiviteyi task'tan ayıran şey aktivitenin sonunda bir çıktı. Yani elimizde bir şey, somut bir şeyin olmasına gerek yok aktivitede ama task'ta var. Güzel, bravo. Peki structural dediğiniz şey nedir? Ne geliyor aklınıza structure deyince? Hangi yöntem geliyor? Daha çok G T M geliyor. Bravo. Bir de ÖSYM'nin sormuş olduğu bazı sorular vardı. Tamam mı? Bu sorularda böyle hani structural kullanmıyordu da yerine e, blah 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 of language diye bir şey kullanıyordu. Hatırlıyor musunuz o söylemi? Mesela şu söylem. Formal properties of language demek. Yani grammar demek yani. Root based olur. Bravo. Ee, Naz Hocam şunu mu demek istediniz peki? Bu muydu hani aklınızdaki? Yani şuradaki neredeydi o soru?
Yani ben de oradan kafanızın karıştığını düşündüm biraz. Aynen şu bir numaradaki rote based dediğimiz nokta. Rote learning bu nerede behaviorism and audiolingual'da var hocam. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Heh, aynen öyle. Güzel. Pekala. Şimdi bu çokça hani e, syllabus sorularının işte ne diyeyim sekiz tane sorulduysa altısında sorulan functional notional syllabus vardı. Functional notional deyince siz, yani bana bir tane function yazsanız ne yazardınız? Apologizing, politeness, request, requesting, thanking, thank you, introducing yourself gibi gibi functionlar. Bravo. Peki situational'ı e, communicative'den ayıran şey ne? Yani situational syllabus örneği olmuş olsaydı ne, ne demiş olurduk? Place. Güzel Aytan Hocam. Bravo. Location veririz. Bravo Büşra Hocam. <clears throat> Mesela bir ünite örneği verin bana. Situational syllabus'ta yazılmış olan bir ünite örneği. At school, at a post office, at hospital. Bravo. Tamam. Mesut Hocam herhalde birazcık daha netleşmiştir, değil mi? Şimdi arkadaşların yorumlarından sonra. Pekala. Çok iyi. Situational'da yer belirtiyoruz daha çok. At school. Mesela at restaurant diyoruz. At hospital diyoruz. Ama mesela functional notional'ın bir hospital'da geçen bir diyalogtan bahsediyoruz. Mesela işte e, ne bileyim oradaki görevli yaptığınız bir konuşma. İlerliyorum. dokuz numaralı soru birazcık testing ile alakalı bir soru. Bunun üzerine tartışabiliriz. <clears throat> Bir ekrana bakınız. Bazı şıklar şık olsun diye varlar. Bazıları evet sorunun cevabı.